Evet, herkese selam. Kanalımıza hoş geldiniz. Bizim mutfak akşamdan kalma. Çünkü ben e, kaç günden beri bir bacak ağrısı çekiyorum. O da neden? E, bulaşık makinesi de boşaltılacak. O da neden? E, biz malum kar yağmıştı, yerler buz tutmuştu. Benim de ayak botum yoktu. E, spor ayakkabıyla inerken yamuk yamuk bastım. Ve çok fena bir bacak ağrısı var kaç günden beri. Geçmiyor. Bulaşık makinesini boşaltacağım. Sonra kirlileri yerleştirdim. Sonra kahvaltı hazırlayacağım. Bacak ağrım çok fena. Şöyle yapınca öyle bir ağrıyor ki. Ağrı kremi sürdüm ama inşallah geçer. Çünkü çok fena ağrıyor. Bugün çünkü evi kaldıracağım. Evi süpürüp sileceğim. Toz falan alacağım. Bir haftadır çünkü iş yapmıyorum. Bir felaket olmuş. Her yer toz içinde vallahi. Çamaşır attım şimdi ben de. Ama bacağım böyle yapamıyorum yani. İş yerinde bile çok zorlandım. Ah! Ev işi. Evet. Abla bana para gönderdi. Sonra bir ablamız yazmış işte. İşte para dileniyorsunuz. İşte durumumuz yok diye kendinizi acındırıyorsunuz. İşte insanlara duygu sömürüsü yapıyorsunuz. Ben insanlara <laughs> niye duygu sömürüsü yapıyorum ki? Olan şeyleri açıklıyorum. Tamam, benim eşimin iş yeri olabilir, evet. Ama herkes zor durumdan geçiyor. Hani sadece biz değil, herkes geçiyor. Eşim bir hafta işe gidemedi. Ondan sonra pandemi girdi. İşte dolar yükseldi. Her şeyin fiyatı yükseldi. Yani insanlar bir hayır işliyor. Allah aşkına siz o hayrın içine etmeyin yani. Ben gerçekten çok üzülüyorum bu duruma.
Hani ben o ablayı da çok seviyorum hatta. Yani WhatsApp'tan falan da konuşuyoruz. Sare'nin videosunu yolluyorum. Hani bu seni ilgilendirmez. İnsanlar yollar, yollamaz. Ben kimseye duygu sömürüsü yapmıyorum. Biz burada hayatımızı size anlatıyoruz. Ve her şeyi söylüyoruz. Tabii ki de onları da söylemek zorundayız. Yok annenin, annenin emeklisi var. Yok YouTube'dan kazanıyorsun. Ben YouTube'dan otuz kırk milyar kazanmıyorum. Kiramı bile karşılamıyor yani. otuz kırk milyar kazanman için elli altmış bin izlenmen lazım. Evet. İnsanların derdinden insanlar anlamıyor. Ve ben bu duruma çok üzülüyorum. Biz mesela arabamız gaz yakmasın diye otobüse gidiyoruz. Yani tutumlu oluyoruz. Hiçbir harcama yapmıyoruz. Lüzumsuz harcama yapmıyoruz. Sadece yiyeceğimiz şeyleri alıyoruz. Çünkü hani her şeye zam geldiği için, yani sadece benim için değil, herkes için. Hani kendimi acındırmak için de değil yani. Geldim aşkım, kahvaltı hazırlayıp geliyorum anneciğim. Ne yapalım, ağzı olan konuşuyor tabii ki. Mesela böyle yapamıyorum. Bacağım çok ağrıyor. Şurayı toplayayım. Bu ağrıyla ne yapacağım bilmiyorum. Ah, çok ağrıyor. Güneş açmış bu. Böyle ay böyle bir kere atamıyorum ayağımı. Efendim anneciğim. Evet, senin bebek Sare'ye bebek albümünü verdi. Onlara bakıyor.
Anne. Anne.
Geliyorum anneciğim. Evet, çok küçüktün. Kendimi kapıyorum. Tabii ki her zamanki gibi ev işi bitmez. Bugün yavaş yavaş yapacağım işlerimi. Çünkü bu bacak ağrısıyla hiç durum fena, fena yani.
Anne. Anne.
Efendim aşkım.
Evet aşkım. Bazılarını yıkamamış. Onları elimden geçireceğim. Evet. Bezlerimizi böyle koyalım. Şimdi yıkanacakları şöyle yerleştirelim.
Anne, bak.
Efendim anneciğim. Evet aşkım.
<laughs> Bak bu kendi. Bu da ben.
Evet anneciğim.
Çektim. Bak bu babam.
Hmm. Sare Hanım. Bir bebektim.
Evet. Bebektim gerçekten anneciğim.
Hmm.
Değil mi? Tamam, tamam.
Yorum yapmak için yorum yapmayın. Bence yani. Ben çünkü hani evet takılıyorum. Neden takılmayayım? Ben de insanım. Benim de düşüncelerim var. Benim de duygularım var. Bunları böyle geçirip makineye tıkalım. Bir kat pisliğini alsak makineye yerleştiririz. Bunları elimde Yıkayacağım. Bunları makineye. Bunları gene yıkayacağım. Makineye yerleştirelim. Sonra kahvaltı hazırlarız. Evet, güne başladık. Bana bulaşık yıkamayı öğretenler olmuş ama tabii ki de hani öğretmek güzel bir şey. Ama ben sürekli evde olsun, <clears throat> iş yerinde olsun sürekli bulaşık yıkayan biriyim. İş yerinde zaten sürekli yıkıyoruz. Tabaklarımız çok olmadığı için bazı tabaklarımızı yıkıyoruz, kaselerimizi. Bir de e, güzel düşünceleriniz için teşekkür ederim.
Anne, bu dedim tamamı.
Güzel anne. Ne kalmamış?
Yedim.
Besin mi? Hepsini çıkarttım yok. Ha?
Babaanne yedim. Anne, netimi götürdüm ben.
Yok, buraya getirmem anneciğim.
Anne, yedim ben bütün mu?
Hadi anne içeri geç, kahvaltı hazırlayacağım şimdi.
Babaanne.
He, söyle.
Anne gidiyorum.
İyi olursan ben de. Aşçıya gidiyorum.
Aşçıya mı?
Aş yapacağım.
Ne zaman vereceğim babaanne? Dur. Bir şey unuttum. Hadi bitti ve bittiğini yaparım. Ben ben. Bulma bu. Bulma bulma.
Ben bulaşık Ben daha önce bulaşık kalmıştım çeyizime. Bu da siyahmış, bunu yıkamaya atarız.
Ama bizim e, alan çok küçük olduğu için kullanmadık. Başkasına verdik. Bulaşık bezlerim de var ama ben e, bulaşıklarımı buraya koyuyorum. Kurulayıp hemen yerine koyuyorum. O yüzden böyle bez sermiyorum. Yani kötü açıklamasını yapayım dedim ama sizi kırmamak için buraya gene koyacağım. Hayırlı cumalar diliyorum herkese. İnşallah bu bacak ağrım geçer. Bugün çünkü çok işim var. İşler bizi bekler.
Ama gözümü giymiştim.
Ne oldu aşkım?
Gördün mü? Teyze gözümü giymiştim.
Hmm. <laughs> Bunlar yıkanmış ama içi bulaşık makinesinde çıkmamış. Ben birkaç daha yıkadım.
Anne bak.
Hem ev hanımı hem iş hanımı olunca <clears throat> her yere koşuyorsun.
Allah'ım herkesin evine bereket versin. Bol kazançlar versin. Mesela şöyle bir şey oluyor. Yani kağıt toplayan böyle küçük çocuklar oluyor. Abla diyor musluktan su verir misin? Canım diyorum musluktan su içilmez. Sen diyorum git bizim önden su al diyorum. Mesela ihtiyacı olanlar oluyor. Yemek parası olmayanlar oluyor. Yani yemek parasını biz almıyoruz. Duyarlı insan olmalıyız gerçekten. Bu dünyadan öbür tarafa hiçbir şey götürmeyeceğiz. Şu anda cuma selası veriliyor.
Efendim.
Yavaş gel aşkım, düşersin. Kapıyı kapat ama anneciğim.
Efendim.
Tamam mı aşkım?
Ondan sonra yardıma
Şu kapımızı kapat hadi anneciğim.
Uyuyayım mı?
Hı hı.
Hadi buraya.
Kapımızı kapatır mısın aşkım?
Anne, hangisini?
Başka kapı mı var Sarhoş? Kaç tane kapı var anneciğim? Bak bu kapıyı kapa.
Bu.
Hı, aferin.
Bir de baktım.
Başka bir şey yok.
Baktı bir şey daha var.
Ne varmış?
Bu da bak.
<laughs> Buzdolabımız da silinecek olmuş.
Bu da nasıl bak?
Yarın onu da sileriz.
Ha, da.
Hadi gel bana yardım et. Kahvaltı hazırlayacağız şimdi. Dikkat buraları alalım. Hadi gel merhaba yap buraya. Kameraya merhaba yap gel.
Merhaba.
Saçaklı olmuş. Tabii ki bunlar ellenmiyor.
Bu ne?
Bunlar sana göre bir şey değil anneciğim, değil mi? Birazdan vereceğim ama çığlık atarsan sana çok böyle bakarlar. Bak kameradan sana bakıyorlar. Kameradakilerle konuşmak ister misin? Merhaba der misin? Merhaba nasılsınız der misin? Ben çok iyiyim de. Bugün annemleyim de. Annem bana kahvaltı hazırlayacaktı.
Ne? Onu elleme ama. Birazdan vereceğim sana ondan, tamam mı? Gece bile ağrıdan böyle şey oldu yani, bacağımı oynatırken çok uyandım. Ne yapalım? Kahvaltıya geçiş yapacağız şimdi. Değil mi anneciğim? Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.